Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar aylık kapanışı gerçekten çok ciddi bir şekilde yaptık. 20.000 dolar üstüne kendimizi atabildik. Şu an 19.000 dolar seviyelerindeyiz aylık kapanışta arkadaşlar. Son bir saat kala gerçekten çok ciddi bir hacim girdi. Hemen bakalım. Hemen şu şekilde bir bakalım arkadaşlar. Dün çok ciddi bir şekilde bir hacim geldi 19.000 dolar seviyesine. Yani mevcut Edimeve formasyonu, ters Edimeve formasyonu artık çalıştığını kesin teyit ettikten sonra ciddi bir şekilde arkadaşlar 20.800 seviyesine kadar kendini üstüne attı. O sembolik riskli 19.000 dolar seviyesinin üstüne kendini attık arkadaşlar. Şimdi beklemedeyiz. Şu an için aşağı yönlü yine hareket geldi. Yine bir sert bir satış olayı gerçekleşti. Bana kalırsa burada yapmak istedikleri şey tamamen short pozisyonu açanları bir likide ettiler. Ciddi bir likidasyon gerçekleştirdiler. Daha sonra arkadaşlar şimdi yukarı yönlü hareketine de gelebilir diye düşünüyorum açıkçası ben. Çünkü her tersine hareket tersine yönlendirmek demektir arkadaşlar bana kalırsa. Aşağı yönlü hareketlerde mesela patlattıkları zaman long pozisyonları gördüğünüz gibi likidasyonu patlatıyorlar. Sonra aşağı yönlü hareket geliyor. Şimdi tam tersi oldu. Yukarı yönlü çok artık birçok buradaki şöyle söyleyeyim formasyonun çalıştığını düşünen insanlar ve birçok şöyle söyleyeyim indikatöre bakarak, grafikleri analiz ederek short pozisyon açan insanları son dakikada, son bir ayın bir saati kala arkadaşlar bir likidasyon yaşandığını düşünüyorum ben. Tekrar gördüğünüz gibi aşağı yönlü hareketler geliyor. Yani short pozisyonları birazcık likide ettiler. Yukarı yönlü hareketler gelebilir diye düşünüyorum ben açıkçası arkadaşlar. Tabii bu yukarı yönlü hareketler her zaman dediğim gibi 50.000 değil de mevcut Edime formasyonu içindeki kanal kadar arkadaşlar yukarı yönlü 20.000, 21.000 seviyelerine çıkabilir. Orada bir konsolidasyon yaşayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi ben size bugün çok güzel bir konudan bahsedeceğim. Bana her zaman soruyorsunuz hocam ben uzun vadede hangi coin alabilirim, ben uzun vadede nasıl yatırım yapabilirim diye bana çok fazla soru geliyor. Onunla ilgili ben sizlere bir fondan bahsedeceğim. Grayscale fonları arkadaşlar. Şimdi Grayscale fonlarından şöyle söylemek istiyorum. Grayscale fonları ne alaka diyeceksiniz belki ama şimdi Grayscale fonları çok büyük. Mevcut kripto dünyasının %5'ine yakın bir fon arkadaşlar, büyüklüğüne sahip. Yani buralarda Grayscale fonların almış olduğu coinleri takip ederseniz sizler de ileri dönemlerde yatırımlarınızdan kar edebilirsiniz. Çünkü Grayscale fonlarından alan kişi Bitcoin fonundan da almış gibi oluyor. Çünkü Grayscale fonu içinde gerçekten mevcut havuzun içinde çok fazla coin var. Bu Grayscale firması arkadaşlar Dolayısıyla zarar etmek istemediği için çok ciddi projelere, beğendiği projelere yatırımlar yapıyor. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi Grayscale fonlarında benim için en dikkat çeken ve yatırımını yaptığım, takip ettiğim bir parite söz konusu. İlk önce bir Grayscale fonlarına bakalım arkadaşlar. Şimdi Grayscale fonlarında arkadaşlar şu an için Bitcoin 638 bin adet Bitcoin var. Ethereum 3 milyon adet Ethereum, Ethereum Classic 12 milyon adet, Litecoin 1,5 milyon. Gördüğünüz gibi Mana ve XLM devam ediyor. Arkadaşlar Zen 620 bin adet, LPD 595 bin adet, Sol ve BET arkadaşlar 6 milyon adet ve Fil 107 bin adet fil söz konusu şu an Grayscale fonlarında. Şimdi ne demek istiyorum? Yani demek istiyorum ki Grayscale fonlarında mevcut projelerine güvendiği yatırımlı pariteler, kripto paralar bunlar arkadaşlar. İleriki zamanlarda daha da eklenebilir. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu an için ben fil paritesini çok dikkat ediyorum. Çok takip ettim fil paritesini. Grayscale fonlarında arkadaşlar fil paritesi gerçekten çok önemli. Diğerleri de önemli tabii ki. Zaten solu söylememe gerek yok. 3 dolarlardan nereden baksanız 200 dolarlara kadar çıktı. Yani Grayscale fonları arkadaşlar zarar edeceği coinlere yatırım yapmaz. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi gelelim fil paritesine. Fil paritesine şöyle bakalım arkadaşlar. 5.26 dolar seviyesinde şu an inanılmaz çok güzel alım fırsatı sunuyor. Kademeli olarak da ben zamanda 18 dolardayken de çok güzel alım fırsatı demiştim. Çünkü 2021'in en sağlam destek seviyesine oturduğunu söylemiştim sizlere ve aşağı yönlü düştü. Korkulacak hiçbir senaryo yok arkadaşlar. Buradan da açıkçası biraz toplama yapılabilir. Tabii ki bu ileri dönük pozisyonlarda açıkçası kaldıraçlı işlemlere bulaşmıyoruz. Spot işlem takılıyoruz. Yani 18 dolarlarda pardon 18 dolarlarda bir alım işlemi gerçekleştirin dediğimde spot işlem olarak bahsediyorum. Yani kalkıp bir futures işlem yapın demiyorum. Mesela şu an 5 dolar seviyelerindeyken de fil paritesinde arkadaşlar bir spot alım işlemi yapılabilir. Uzun vadede elimize spot tutabilir. Şimdi şunu söylemek istiyorum. İleriki tarihlerde eğer fil paritesi mevcut rallisine başladığı zaman ve başlayacak tabii ki. Yani bu bir sene olur, 2 sene olur, hiç fark etmez. En son AT'sini geçmesi gerekiyor tabii dolayısıyla. En son AT'si de arkadaşlar 234 dolar. Şimdi bu 234 dolar geçmesi gerekiyor. Grayscale fonları da fil paritesine çok ciddi yatırım yapmış. Hemen bakalım, 117 bin adet fil var yani şu an adamların ellerinde. Dolayısıyla şu an fil paritesine güvenmişler, projesine güvenmişler ve yatırımını yapmışlar. Grayscale fonları dediğim gibi arkadaşlar her zaman zarar edebileceğini düşündüğü tabii ki projelere yatırım yapmıyor. Mesela neden bir Doge yok? Neden bir Shiba yok? Neden bir Baby Dog yok? Yani hep böyle ciddi projelere yatırım yapıyor. Dolayısıyla yatırımcıların da Grayscale fonlarını aldığı zaman zarar etmemesi için elinden geleni yapıyor. Mesela Mana var şu an.
Mesela ZEC var arkadaşlar. Gerçekten çok projelerini beğenmiş olduğum iki tane coin. Hani hele mana geleceğin mevcut sisteminde dönen bu kripto sisteminde, ekosisteminde çok ciddi yerlere geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şimdi gelelim tekrar fil paritemize. Şimdi arkadaşlar şöyle hesap yapmamız gerekirse açıkçası. Şimdi örnek veriyorum. Tamamen örnek vererek ilerliyorum. 10.000 dolarlık fil paritesi alsak, mesela 10.000 dolarlık fil paritesi aldığımız zaman, pardon 10.000 TL'lik, 10.000 dolar değil 10.000 TL'lik bir fil paritesi alsak, bugün şu an fil 5.27 dolar. Dolar da 16 TL olduğunu düşünürsek 5.27 dolar dediğimiz zaman arkadaşlar 91 lira yapıyor bir fil paritesi. Şu an 91 lira yapıyor bir fil paritesi. 10.000 TL'lik bir fil paritesi aldığımız zaman arkadaşlar hemen şöyle hesaplayalım. 109, 110 adet fil almış oluyoruz açıkçası. 110 adet yazalım bunu bir kenara, unutmayalım. 110 adet fil almış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla fil paritesi 260 dolara geldiği zaman, mevcut AT'sini geçtiği zaman arkadaşlar hemen hesaplayalım. Güncel fiyattan hesaplayalım. 16 TL bir dolar, 260 dediğimiz zaman arkadaşlar 4160 dolar. Onu da yazalım arkadaşlar. 4160 pardon 4160 bin lira yapıyor arkadaşlar. Şimdi kaç tane elimizde bizim fil paritesi vardı? 110 tane. Çarpı 110 dediğimiz zaman arkadaşlar 457 bin lira bir para yapıyor. 457 bin lira. Yani 10 bin lira koyup 457 bin lira kazanma şansımız var. Tabii ki ne zaman? Bir sonraki rally'de arkadaşlar. O da 2 sene, 3 sene olabilir, 1 sene olabilir. Belki önümüzdeki yaza çıkar. Hiç belli olmaz. Onun için arkadaşlar yatırım bu denli yapılabilir. Spot işlemlerde uzun vadeli yatırımlar yapılabilir. Yani siz buradan Grayscale fonlarına güvenip, adamların ciddi bir şekilde para yatırdıkları fonlara, paritelere güvenip arkadaşlar işlem yaptığın zaman şu an fil paritesi gerçekten çok ucuz, çok bedava niteliğinde. Yarın öbür gün 260 doları kırıp hatta 300-400 dolarlara çıktığı zaman, ki açılışını zaten 431 dolar olarak yapmış. 431 dolar seviyelerine geldiği zaman bizim elimizdeki 457 bin lira olabilir, belki 800 bin lira. O yüzden arkadaşlar bu tarz yatırımları kaçırmamanız lazım. Şu an mesela örnek veriyorum. Sadece fil paritesine örnek veriyorum. Grayscale fonlarında fil paritesini gerçekten çok beğeniyorum. Takip ediyorum. Diğerleri de tabii ki söz konusu arkadaşlar. Diğerlerini de takip ediyorum. Ama ben fil paritesini özellikle projesini çok beğendiğim için takip ediyorum. Ve şu an için arkadaşlar 5 dolar seviyesinde bence gerçekten çok uygun fiyata ileride para kazandırabilecek bir parite. Çünkü açılışını 400 dolar seviyesinde yaptı arkadaşlar. Daha sonra düştü ve mevcut en son Bitcoin şu an ayı sezonunda. Mesela zaten şuralarda 58 dolar seviyelerinde Bitcoin düşmeye başladığında fil paritesi de dolayısıyla düştü arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum.
Evet arkadaşlar, benim anlatmak istediğim bu kadar. Bir de şunu söylemek istiyorum. El Salvador devleti gene bir 80 Bitcoin daha aldı. Devlet Başkanı Nayib Bukele Twitter'dan yazı paylaşarak Bitcoin'leri ucuza sattığınız için teşekkür etmiş. Yani hala insanların Bitcoin yukarı yönlü hareketlerinin geleceğine inanılıyor. O yüzden arkadaşlar Bitcoin'de hala beklemeye devam edeceğiz. Ralliler gelecek diye düşünüyorum. Şu an için yukarı yönlü hareketler gelebilir. Mevcut buradaki 19.800 direncini test etmesi gerekiyor. Yukarı yönlü hareketine geleceğine inanıyorum. Çünkü burada bir likidasyon seviyesi yaşandı. Short işlemini açanları bir likide ettiler arkadaşlar. Şimdi yukarı yönlü hareketler gelebilir diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Yorum bölümüne kafanızda geçen her şeyi yazabilirsiniz. Mail atarak da benimle kontak kurabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.